Merhaba havalimanına gideceğim.
Bu çocuğu bulanın öncelikle polisi araması gerekmektedir. Haber bültenimizin sonuna geldik, haftaya cumartesi görüşmek üzere. Hiç üzülmedim az bile, kimin işi ise helal olsun. Ben de hiç üzülmedim ancak senin bu olay ile bir alakan var mı oğlum? Baba sen neyle itham ediyorsun, ben cani miyim? Tabii ki hayır oğlum, ancak seni korumak benim görevim. Eğer bir alakan var ise bu yüzmen manyağı ile deli oğlu başını ağrıtmaya çalışabilir. Böyle bir şey olursa ben engel olurum. N'olur söyle bana. Yok baba yok, konuştuk bunu zaten. Peki sana güveniyorum.
Nasıl olur da sen manevi yegenini kaçırabilirsin, yazıklar olsun.
Bir anlık dalgınlık gelmek ama pozitif değil, belki de bilerek ya kaftepid kankası vardı ve onu ziyarete gitti.
Salak İsrail, gerizekalı İsrail onun ya kaftepid bir tane tanıdık mı var, artık kapı çeneni ve arabayı sürmeye başla.
Bana bak, gebermiş mi velet? Yok efendim, ancak bazı yerlerinde kemikleri ortaya çıkmış ve sol gözü artık kör. Güzel, o zaman şunu götür, vücuduna da sargı bağla. Peki efendim. Bu sırada Kalekent cezaevi.
Yunanistan Türk kahvesi çok güzel olmak, Aline Saglik.
Türk kahvesi derken?
Yunan kahvesi diyecektin herhalde.
Yunanistan.
Efendim.
Oğlun Güney Kıbrıs kaybolmuş, geçmiş olsun.
Neredesin Kıbrıs? Korkma seni kurtaracağız.
Oo, bakın kim gelmiş.
Bana bak lan Kıbrıs'ı sen mi kaçırdın, yoksa daha da mı ileri gittin, de cool.
Bak seni güldürüyorum, yemin ediyorum seni gebertirim.
Kes sesini lan züppe. Madem o Kıbrıscığı çok istiyorsun, sonuçlarına da katlanacaksın. Sen, Fransa ve o şey Amerika, bütün Arapları zengin ederken elimdeki her şeyi aldınız. Beni yok saydınız, bunların bedelini ödeyeceksiniz. Bedel olarak iki seçeneğiniz var. Ya bana 7 milyar sterlin, 10 malikane ve macerada deniz kıyısında 10 bin metrekare arazi vereceksiniz. Ya da o Kıbrıs yavrucağınız öbür tarafa gidecek. Şahsen ilk seçenek daha mantıklı, bence onu seçin.
Delirdin mi sen? Bu kadar şeyi nasıl vereceğiz?
Orası sizin sorununuz. 2 gün içinde bunlar gelmezse Güney Kıbrıs'ın ancak helvasını yersiniz. Bir de polise Kıbrıs'ın bulunduğunu söyleyeceksiniz, yoksa sizin için hiç iyi şeyler olmayacak.
Tamam, ilk seçenek kabul, istediklerini vereceğiz, polise bulundu diyeceğiz.
Ha şöyle, aferin. Unutma, 2 gün içinde.
İsrail birincisi. Şuradan çıkalım.
Güle güle. Güle güle hadi. Hadi. Orospu, affedersin. Sinirlerim bozuldu. Sinir.
Hoş geldin eski dostum.
Ho, bulduk eski dostum, ben biriyle buluşacağım onlar.
Tamam, ben sana evin adresini attım, işin bitince gelirsin.
İsrail dostum, ne bu halin?
Amerika Suriye'nin içini bitirmemiz lazım.
Daha iyi bir fikrin var, ofisime gidelim.
İyi ki Avrupa Konseyi binasına mobilya almaya çıkmışız. Baba.
Oğlum.